Merhabalar arkadaşlar, Çölyak Glutensiz Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere glutensiz petibör tarifi vereceğim. Malzemeler: 125 gram tereyağı veya margarin, 4 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un, 1 su bardağı pudra şekeri, 2 yumurta, 4 yemek kaşığı süt, 2 yemek kaşığı su, 1 paket vanilya. Şimdi bisküvimizin yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabıma oda ısısında ısınmış tereyağımı aldım. Üzerine 4 yemek kaşığı sütümü ekliyorum. Bu bisküvide kullanacağınız bütün ürünlere dikkat edelim arkadaşlar. Pudra şekeri, kakao, vanilya, hepsinin glutensiz olmasına özen gösterelim. Eser miktarda gluten içeren ürünler var piyasada. 2 yemek kaşığı suyumu da ekliyorum. Ve zaten ısınan tereyağı kolayca çırpılacağı için çırpmaya başlıyorum. Yumurtaları da ekledikten sonra pudra şekerini ekliyorum. Ve unu vanilyayı ekledikten sonra homojen bir karışım olana kadar çırpıyorum arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş unumu eklemeye başlıyorum. 2 bardak unumu ekledikten sonra elle yoğurma aşamasına geçeceğim. Bu noktada un miktarına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben miktar olarak size verdim ama her markanın birbirine göre kıvamı farklı. O yüzden videoda gördüğünüz şekildeki hamuru elde edene kadar yavaş yavaş ununuzu ekleyelim. Dikkatli bir şekilde. Aksi takdirde aynı oranı yakalayamazsınız. Glutensiz hamurlar emek isteyen hamurlar arkadaşlar. Bolca yoğurmak gerekiyor. O yüzden bu kısımları çok hızlı geçtim. Sizi fazla yormamak adına. Ve bu noktada ikiye bölüyorum hamurumu. Yarısını kakaolu yapacağım çünkü. Kalan hamuruma 1 yemek kaşığı kadar un ekledikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Karıştırma kabının kenarlarındaki malzemeleri de muhakkak içine almaya özen gösterelim. Mutfakta israfa yer vermeyelim arkadaşlar. Hele hele glutensiz ürünler oldukça maliyeti yüksek ürünler olduğu için daha çok özen göstermek gerekiyor. Gördüğünüz gibi yoğurdukça şekillendi. Bir 10-15 dakika dinlenmek için buzdolabına bırakıyorum. Kalan hamuruma 2 yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum.
Benim kızım bol kakaolu seviyor. Siz dilerseniz daha az kakao da ekleyebilirsiniz. Onu da aynı şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Kakao iyice içine yerleşip homojen bir karışım elde edene kadar yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi bu hamura ekstradan bir un eklemedim. Çünkü kakao onun kıvam almasını sağlayacak zaten. İyice yoğurduktan sonra yine bunu da aynı şekilde 10-15 dakika dinlenmek üzere buzdolabına bırakacağım. Daha sonra şekillendirme aşamasına geçeceğiz. Şimdi hamurumu şekillendireceğim arkadaşlar. Elimde böyle kalıplarım var. Siz dilerseniz farklı şeyler kullanabilirsiniz ama bunlar oldukça maliyeti düşük ve kolayca elde edebileceğiniz kalıplar. Bunlarla şekillendireceğim ben bisküvilerimi. Buzdolabında dinlendirdiğim hamurumu çıkardım. Şimdi gördüğünüz gibi oldukça kıvam almış, bekledikçe daha da güzelleşmiş çok güzel bir hamur. Bunu merdane yardımıyla incecik açacağım. Ne kadar ince açarsanız bisküvileriniz o kadar kıtır olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamur açarken ne dağılıyor ne yırtılıyor. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bunları şekillendiriyorum. Fazla hamuru aldıktan sonra çatal yardımıyla üzerine delikler açıyorum. Orijinal bisküvilere benzemesi için. Gördüğünüz gibi incecik hamurlar açtım ve tepsiye düzüyorum. Kakaolu hamurumu da aynı şekilde merdane yardımıyla ince bir şekilde açıyorum. Bunda farklı şekiller kullanmak istedim arkadaşlar. Çünkü bu bisküvilerle yapacağım bazı tarifler var. Beni izlemeye devam ederseniz onları da sizinle paylaşacağım. Aynı şekilde bunlara da çatalla delikler açtıktan sonra tepsime diziyorum. 175 derecede ısınmış fırına bisküvilerimi pişmesi için göndereceğim. 10-15 dakika sonra bisküvilerim gördüğünüz gibi hazır. Sıcak çayın yanında tüketebileceğiniz çok güzel bisküviler oldu arkadaşlar. Glutensiz hamurlar genelde kırılır, dağılır. Bu gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kırılmıyor. Ve çıtır çıtır harika bisküviler oldu. Tatlılarınızda, yaş pastalarınızda kullanabileceğiniz bisküvi. Yine çayın yanında tüketebileceğiniz bir bisküvi. Glutensiz tarifler belli bir emeğin ürünü. O yüzden kanalıma abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.